Herkese merhabalar, ben Selda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Mina yaz okuma planını paylaşmak istiyor. Yazın, çünkü yaz tatiline daha yeni girdiler. E, o yüzden yazın okumayı planladığı, kitaplarında okumadığı kitapları e, seçtiği bir e, plan yaptı kendisi. O yüzden bize kitaplarını gösterecek ama çok fazla tanıtamayabilir çünkü kitapları bilmiyor. Yani bilmediği için de çok detay veremeyecek ama en azından ne okuyacağını görmüş olursunuz. Belki aranızda eşlik etmek isteyenler olur. O yüzden e, sözü Mina'ya bırakıyorum. Buyur tatlım.
Ee, e, Küçük Lord, e, Küçük Lord, e, ben bunu uzun zaman önce almıştım ve okumamıştım ve bu yaz tatili okumayı planlıyorum.
Ben alabilirim. Şöyle yakından da göstereyim. Bu kitabın bildiğim kadarıyla yani kısaltılmış metin. E, tam metni de var bunun.
E, Doktor <laughs> nasıl okunuyor?
Ox.
Ox de, Ox'un deneyi.
Ox'un deneyi.
E, bunu da Küçük Lord'la almıştık ve bunu da okumayalı uzun zaman olmuştu.
Evet, bunlar İş Bankası Kültür Yayınları'nın e, çocuklar için yaptığı kısaltılmış metinler. Bunların tam metinleri de mevcut zaten. Mina bunlara yavaştan başladı. Bakalım devam edebilirse devamını da alacağız.
E, Yaramaz Babamla Beter Amcamın Maceraları. E, bunu yeni aldım ve komik bir e, kitaba benziyor. Ve ben bunu severek okuyacağımı düşünüyorum.
Bu da şöyle gösterebilirim. Ben de kesinlikle bunu severek okuyacağını düşünüyorum. Çok eğlenceli bir kitaba benziyor.
Pinokyo'nun Maceraları. E, bunu yani biraz oldu alalı ve okumamıştım. Birazcık kitap okumaktan soğumuştum. Tekrar başlamıştım ama bunları ok- okumaya çok zamanım kalmadı. Bir yandan okul da vardı. Ve bunu bu yaz tatili okumayı düşünüyorum. Ve bayağı komik ve eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Şöyle bunu da gösterelim. Evet.
Sevgi Masalı, Sevgi Masalı'nda e, yine bunu yeni aldık ve adında olduğu gibi e, böyle sevgiyle ilgili bir şeyler olacağını düşünüyorum ve güzel bir kitap olacağını düşünüyorum.
Masal okumayı sever misin?
E, evet, masalları severim ama şey e, içinde yani böyle öykülü olunca içinde macera olmasını daha çok seviyorum.
Hmm, masalların içinde oluyor aslında.
Öyle.
Annen sana küçükken çok okurdu masal.
Evet. Şey yani ama masallarda böyle genelde sakin olmasını daha çok seviyorum.
Hmm, anladım.
Şöyle gösterelim. Ee, bu arada bu yazar da Küçük Karabalığın, e, yazarı Mina. O kitabı da okumuştu. Çok sevmişti, anlatmıştı hatta geçen videosunda size.
Ee, sıradaki kitabımız İnsan Okur. Ee, bunun hakkında çok bir şey düşünemiyorum ama öğretici şeyler olacağını düşünüyorum. Ve güzel bir kitap olacak ve keyifli okuyacağımı düşünüyorum.
Bu kitapla ilgili de şöyle, arkasında temel çocuk haklarına dair, e, sözleşmedeki bazı kısımlarla ilgili çocukların anlayabileceği dille yazıldığını ben öyle anladım. Çocukların hakları var diye hatta şurada bir, e, yazarın altında şey var, açıklama var. E, insan okur diye de ayrıca şey yapmış, belirtmişler. Bu da merak uyandırıcı bir kitaba benziyor.
Ee, sıradaki kitabımız Işıklı Kaplumbağa Adası. Ee, bu kitapları yeni aldım. Yani bunu da yeni aldım. Macera ve adında olduğu gibi macera dolu bir kitap olduğunu düşünüyorum ve o yüzden macera olduğu için seveceğimi de düşünüyorum. Biraz sakin de gözüküyor. Yani ben bu kitabı severek okurum.
<laughs> Değil mi? Muhtemelen öyle olur. Heyecanlı bir kitaba benziyor.
Eyvah Gölgeler Değişiyor. Ee, burada resminde gördüğü gibi galiba gölge oyunu, Hacivat'la Karagöz gibi olan şeylerden bahsettiğini düşünüyorum ve güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Böyle eğlenceli, komik şeyler olacağını düşünüyorum.
Hmm. Evet, zaten arkasında da Karagöz ve Hacivat'ı günümüze taşıyan, eee, bir yazar olduğu söyleniyor yazarımızın.
Haiku, e, bunun hakkında bir şey düşünemiyorum. Yani adından bir şeyler düşünürüm de e, adından e, bilmediğim için bir şey bahsedemiyorum.
Adından değil de belki de balık resimleri olmasından bir şey çıkartabilir miyiz?
Balıkla ilgili.
Duygularını üç mısralık şiirlerle anlatan çocukların haikuları diyor. Acaba haiku ne demekmiş? Mina okusun öğrensin de bize de anlatsın bence.
E, Afacanların Şenliği. Bu bayağı komik bir kitap olacağını düşünüyorum. Adında olduğu gibi. Resimleri de öyle. Ve eğlenceyi, eğlenerek okuyacağımı düşünüyorum.
Tam böyle bir kitap.
E, rüya dalgıçları için masallar. E, burada galiba dalgıçlar var e, ve bunların masallarını, hikayelerini anlatıyor ve e, gördüğüm gibi bu da birincisi, ikincisi, üçüncüsü de vardır diye düşünüyorum.
Evet, devam kitapları var muhtemelen bu kitabın da.
Ee, Şekerli Sinek, ben bunu çok merak ediyorum. Şekerli Sinek olduğu için komik ve güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Ee, sever okuy- okuyacağımı düşünüyorum.
Da böyle. Hı hı.
Ee, Pantolonlu Eşek. Ee, bu kitap da komik diye düşünüyorum. Galiba komik kitaplar almışız. Ee, güzel olacağını düşünüyorum adında olduğu gibi. Ve hmm, evet.
Resmi bile çok komik değil mi?
Ee, severek okuy- okuyacağımı düşünüyorum ve pantolonlu eşek olduğu için böyle birazcık macera da olacağını düşünüyorum ben.
Şöyle gösterelim.
Komutan Anti. E, bunun hakkında bir şey düşünemiyorum ama içinde bir komutan olduğunu anladım.
<laughs> Ne diyor altında? Başka karıncalar diyarı. Hmm. Acaba karıncaları, karıncaları mı konuşturuyor burada?
Yani e,
Komutan Anti de belki de karıncaların kralıdır.
olabilir ya da hmm, böyle birisi, bir hayvanın ya da birisinin onları hmm, komutanı olarak olmuş olabilir. Ben bunu çok merak ettim ve heyecanlı ve maceralı olacağını düşünüyorum.
Olabilir belki de. Evet. Mina çünkü heyecan ve macera sever. <laughs>
Nedense böyle heyecanlı olduğu için çok şey oluyor. Meraklı, güzel.
Değil mi? Heyecanlı olunca çünkü böyle sayfaları hemen hızlı hızlı okumak istiyorsun.
Güzel oluyor böyle heyecanlı olduğu için insanın merakı artıyor.
Evet, kesinlikle.
Ee, Özgür Rosto, ee, bundan ne bahsetsem bilemedim.
Bunun arka kapak yazısını okuduk. Böyle, e, çılgın bir anne babayla ve farklı kuralların geçerli olduğu bir evde yaşayan bir kız çocuğu galiba Rosto.
Ee, evet, evet ve e, bu Rosto'nun ailesinde yaşadıkları ve e, kendi hikayesini anlatıyor Rosto'nun. Ve seveceğimi düşünüyorum böyle. Macera çok olmayabilir ama keyifli okuyacağımı düşünüyorum.
Şöyle göstereyim ben de bunu.
Ee, bu nasıl okunuyor ki?
Son kitabımız Lucia diyebiliriz.
Lucia ve Ejderha Fuları. Ee, bunda olduğu gibi e, farelerle ilgili bir kitap olduğunu düşünüyorum resminde olduğu gibi.
<clears throat>
Ee, ve farenin adını bilmiyorum ama e, Lucia olacağını düşünüyorum ve
Yok. Bunda şöyle, e, arka kapağını ben de okudum. E, sürekli farelere eziyet eden kedilere karşı Lucia fareleri organize ediyor galiba. Onlarla birlikte kedilere karşı bir maceraya başlıyorlar.
o zaman ben bunu severim.
<laughs> Evet, bence de sen bunu seversin. Bu da böyle son kitabımızdı. Yani Mina bu yaz bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane kitap okumayı planlıyor.
on yedi, on altı. Ee, ve arkada bir tane kitabım var, ona başlamıştım.
Başlamış mıydın? Tamam. Onun adı ne?
Ee, neydi onun adı? Ee, kar, e, kargaya galiba martıya uçmayı kedi.
Ha, Marta'ya uçmayı öğreten kedi.
Martıya uçmayı öğreten kedi e, an, anladı, anladığım üzere martının bir laneti var ve e, karganın son, son uçuşu ve e, ölümün geleceğine inanıyorlar ve kedi de bu ka- e, martıya yardım etmeye çalışıyor.
Nasıl gidiyor?
Son uçuşu uçmasına yardım etmeye çalışıyor.
Hmm, değişik bir konusu var. Güzel bir kitaba benziyor.
Evet.
Peki Mina, sen bu kitapları okumayı planlıyorsun.
Evet.
Ee, bu kitapları şimdi yaz tatili yaklaşık e, iki buçuk ay falan oluyor.
dokuz doksan gün falan.
doksan gün mü? Yani böyle olunca sen bu kitapları bitireceğini düşünüyorsun. Arkadaşlarına ne tavsiye edersin? Şimdi benim arkadaşlarım da genelde yazın biraz okuma hızı yavaşlıyor. İnsanlar sıcakta olduğu için biraz okuyama, okuma sorunu yaşıyorlar. Sen buna dair bir çözümün var mı senin? Yoksa sen böyle şeylerden etkileniyor musun? Yoksa her zaman istediğin gibi rahat rahat okuyabiliyor musun?
Ee, ben yani rahat rahat okuyabiliyorum ama akşamları okuduğumda daha rahat hissediyorum. Akşamları serin oluyor. Sabahları e, nedense çok okuyamıyorum böyle. Genelde başka şeyler yapıyorum. Akşam okumayı daha keyifli buluyorum ama bazen de öğle araları da okuyabiliyorum.
Hmm, anladım. Peki sen bir plan yapıyor musun?
Akşamları
Mesela e, bugün şu kadar sayfa okumam lazım diye.
e, yani arada evet plan yapıyorum ama boş zamanlarımda yani genellikle çok okumayı planlıyorum.
E,
Yani böyle bir yirmi sayfa falan okurum diye.
anladım. Peki arkadaşlarına şeyi önerir misin? Sen Barış Öz- Özcan'ın videolarını izlemeyi çok seviyorsun.
Evet.
Onun bir zinciri kırma şeyi var, hatırlarsın değil mi?
Evet.
E, alışkanlık oluşturmak adına. E, biz bir ara Mina'yla da bunu yaptık. Bir sürede devam ettirebildik aslında. Sonra koptu zincir maalesef okul açılınca.
Evet. Okul açılınca birazcık yoğunlaştı.
Evet. E, arkadaşlarına peki bunu önerir misin ya da önerirsen nasıl önerirsin?
Ee, ben yani okuma zincirinde soğumaya başlayan kişilerin tavsiye ederim. Yani başka bir e, konuda da olabilir. E, ve Bunu yaptığınızda ilk başta keyif almayabilirsiniz ama okudukça zamanla keyif alabiliyorsunuz ya da işte dediğim gibi soğuduysanız başka konularda da yapabiliyorsunuz. Ben kitapta denedim. Kitaba bir ara çok soğumuştum. Ve okuma zinciri oluşturarak kitaba ilgimi daha çok artırdığını düşünüyorum. Böyle yani okuma zincirinin iyi geleceğini iyi geldi bana.
Anladım.
Yani okumaktan beni so soğutm <laughs> soğutmadı.
Soğutmadı. Seni okuma şeyini, azmini daha çok arttırdı o zaman.
Evet.
E, peki ilk başta sence, e, işte günlük hedeflerini yüksek mi tutmalılar ya da günlük böyle küçük hedefler belirleyerek mi başladılar? Yavaş yavaş mı artmalı?
Ee, bence ilk önce küçük şeylerle başlayın çünkü öyle büyük hedefler yaparsanız böyle sizi bıktırabilir ve çabuk e, bırakmanıza sebep olabilir. İlk önce küçük hedeflerle başlamanızı tavsiye ediyorum çünkü ondan sonra zaman geçe geçe bence kendinizi arttırmalısınız. Ben öyle, benim düşüncem bu yanda.
Anladım. Mina'ya çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle güzel tavsiyeler verdiği için, arkadaşlarına böyle güzel tavsiyeler verdiği için. Umarım arkadaşlarına da, eee, güzel bir tavsiye videosu olmuş olur bu video. Eee, Mina'nın okuyacağı kitaplar bu şekilde.
Evet.
İçlerinde okumak istedikleriniz varsa, eee, iletişim kurmanıza yardımcı olabiliriz belki de.
Evet.
Birlikte okuyup birlikte sohbet edebilirsiniz. Eee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eee, videoyu beğendiyseniz
Ee, beğenmeyi unutmayın.
evet ve kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Mina yaz sonunda da bu okumayı planladığı kitapları bakalım okumuş olacak mı? Size, e, bu kitapların hepsini okumuş olarak mı tanıtacak yoksa aralarında okumadıkları kalacak mı? Bunları göreceğiz. Yani Mina'nın bir Z raporunu alırız artık bir yaz sonunda, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi tatiller.
Hoşça kalın. İyi tatiller.